Bu çiftliği çekip çevirmemiz saatlerimizi aldı. İzleseniz iyi edersiniz. Selam YouTube hocalarım, bugün sizlerle birlikte kanalımızda sekiz kişilik oynanışını yapmış olduğumuz çiftliğimizin son halinde bir tur atacağız. Eğer direkt olarak bu videoya geldiyseniz bilgilendireyim. Kanalımda Stardew Valley'in yeni bir nokta altı güncellemesiyle birlikte gelen hayvancılık türündeki çiftliğinden açıp sekiz kişi oynadık. Yani bu video kendi çayır çiftliğinizi tasarlarken de size ilham olabilir. Kanalımdaki Stardew serimde editleyip montajlamış olduğum bir seri, isterseniz gidip bir bakabilirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyelim ve hadi gezmeye başlayalım evimden. Yatak odam bu şekilde. İşte yatağım, halım, işte dolabım, masam. Çocuk odam bu şekilde. Çocuklarımın, daha doğrusu çocuğumun oyuncakları. Bir tane çay koydum buraya. Mutfağım bu şekilde. Bir tane akvaryum var ortasında. Buraya yemek masasını koydum. Çocuğum burada. Burası oturma odamız. İşte dikiş makinesi burada, kahve makineleri burada. Sonra buradan televizyona bakabiliyorsunuz. Burası Hayley'nin odası. Burası da bizim şarap yaptığımız oda. Burada eski meyvelerimi koyup şarap yapıyorum. Şuraya yıldız meyveleri. Eski meyveler bittiğinde de yıldız meyvelerinden yapıyorum. Şarap demişken bodrumum açıldı. Video serisinin açık değildi sanırım. Ve tüm şaraplarımı yıllandırdım. İridium kalite şaraplarımı bugün satacağım sizin önünüzde videoda. Buradaki sandığıma da kalan şarapları koyuyorum. Bunları da işte böyle fıçılara koyup yıllandırmaya devam ediyorum. Ama şu an videoda süremiz sıkıntıda olduğu için bunun hepsini burada yapmayacağım. Buradaki sandığa atıyorum şaraplarımızı. Şimdi kahvemizi içelim. Ve asıl çiftliğimize geçelim. Asıl çiftliğimize başlamak gerekirse evim burada. Evimi boyadım. Evimin içindeki renklerle uyumlu olacak şekilde boyadım evimi. Değirmeni hemen yanına koydum çünkü değirmen bence güzel görünen bir şey, böyle dönüyor falan. Hoş duruyor. Kümesimiz yine eski yerinde aslında. Başlangıç yeri buraydı zaten. Asosyal hayvanlarımız artık içeride oturmuyorlar. Onlar da dışarı çıkıyorlar. Hayvancılık ürünlerim burada. Bunların hepsini toplamayacağım. Hepsini biriktirdim video için güzel gözüksün diye ama şu an toplarsam envanterim dolar. Burası diğer insanların evinin başladığı nokta. Size Mortal'ın evini göstermek istiyorum. Çünkü Mortal'ın evi çok büyük ve güzel oldu. Şöyle biraz büyütüp göstereceğim. Tamamen Krobus temalı bir ev yaptı. Krobus'la evlenmişti zaten. Krobus da buradaymış. Ne haber Krobus? Hiçbir şey demedi. Ha, şunu da söylemek istiyorum. Tüm N P C'lerle full kalp oldum. Bir tanesi hariç. O da Sandy. Sandy ile de bir kalbim kaldı. Bir de Cüce hariç. Cüce'yi saymıyorum ama. Onun dışında hepsiyle full kalbim. Siz gittiğinizden beri. Video serisini çekmediğimden beri daha doğrusu.
Burası Luca'nın evi. Burada atlarımız var. Tahmin edin hangi at benim? Bu at benim. Burada diğer insanların evleri var. Bu heykel çok nadir gelen bir heykelmiş. Baykuş heykeli. Çok düşük bir ihtimalle bir anda çiftliğinizde beliriyormuş. Ben de baktım bir gün sabah kalkmıştım. Baharın ilk günü şurada bir tane heykel var. Hemen aldım buraya koydum çünkü güzel duruyor. Büyük babamızın mabedi burada. Tüm mumları yakmayı başardık. Buraya balık pondunu koyduk. Seramız burada. Seramızın içi tamamen eski meyveli dolu. Ve nar ağaçlarının hepsini buraya ektim. Çünkü nar ağacının bir anısı var arkadaşlar. Seriyi izleyenler bilir. Biz bir mevsim boyunca nar bulmayı bekledik. Bir mevsim, bir koca mevsim boyunca şuraya bir tane ağaç ektik. İşte mağaraya bakıyoruz. Her pazar ve cuma günü satıcıya bakıyoruz. Nar gelmiyor. En son buradaki seradan elde etmiştik narımızı. Burada karnabahar tarlamız var. Hepsini toplamayacağım. Ama buraya da bir tarla yaptık işte. Atımı tekrar biniyorum. Yerleri taş yaptık böyle. Ağaçlar ve sokak lambalarıyla süsledik ya da küçük süslemeler koyduk. Şu yan tarafı mesela çit döşedik falan. Şurada süslerimiz var. Şurada üç tane yengeç çömleğimiz hala duruyor. <laughs> Buralara çitler koydum biraz. Süsledim. Göletimizi tamamen böyle çitlerle kaplayıp içini çimle kapatarak süsledik. Buradan meydana iniyorsunuz. Meydanımız bu şekilde. Burada oturabiliyorsunuz. Ve oturabiliyorsunuz. Başka yapabileceğiniz pek bir şey yok. Süsledik işte. Şurada küçük bir bahçemiz var. Burada da oturabiliyorsunuz. Oraya da gideyim. Burada da oturuyorsunuz. Gece şuradaki lamba falan yanıyor. Gece nasıl göründüğünü de göstereceğim bu arada. Burada çitlerimiz var yine. Burada boş barakalarımız var. Bunların hepsi farklı amaca hizmet ediyorlar. Buradaki barakamız hayvancılık barakası. Yaptığımız peynirler falan burada yapılıyor. Biliyorsunuz çöl mağarasında çok fazla peynire ihtiyacımız oluyor. Burada da mayonezlerimiz falan var. Kumaşlarımız da burada. Burası bizim madencilik odamız. Büyük babamızın bize verdiği heykel burada. Onun dışında çoğaltıcılarımız burada ve fırınımız burada. Burası bizim ortak sandık alanımız. Burayı birazcık süsledik işte. Süslerimiz var, duvarımız süslü, lambalarımız var. Masaya oturabiliyorsunuz falan, kahve var. Burada Liana'nın bize vermiş olduğu heykel var. Şurada bir tane kıyafet dolabımız var. Biliyorsunuz ki seri boyunca hiçbir kumaşı harcamamıza, hiçbir kumaşı satmamıza izin verilmedi. Ve tüm kumaşlardan buraya işsiz gibi gidip kıyafet yapmışlar. Oyundaki tüm kıyafetler falan burada herhalde, bilmiyorum nasıl yaptılar ama. Tüm kumaşlarımız buna harcandı şu ana kadar. Üçüncü yıldayız zaten. Sandıkların düzenine gelecek olursak burada süsler var. Burada işlevsel olan süsler var. İşte korkuluktur, sandıktır vesaire falan. Ya da fiskiye. Burada tarla için ekilen tohumlar falan var. Burada tüm croplar var. Şu an crop çok toplamıyoruz çünkü eski meyveden para kazanıyoruz. Bir de hayvancılıktan.
Burada toplanabilen şeyler var. Yerde bulabileceğiniz şeyler falan. Burada odunculukla alakalı itemler var. Burası yemek, balık, maden, canavar, tuğlar ve burada da eserler ve kitaplar var. Şuraya da ekstradan elimizde kalan itemleri falan atıyoruz. Onu oraya sakladım. Bu barakamız şimdilik boş. Buna hiçbir şey yapmadık. Ama herhalde şarap falan bir şeyler yaparız. Şimdilik boş ama burası. sekiz tane atımızın yanından meyve bahçemize gidiyoruz. Burası bizim meyve ağaçlarımızın olduğu yer. İlk iki ağaç, yani şu kayısı ve kiraz ağaçları ilkbahar ağaçları. Sonra yaz ağaçları var. Sonra sonbahar ağacımız var. Nar ağacını buraya ekmedim çünkü nar ağacının anısı var. O serada olacak. Bu tarafa geçmek gerekirse şu yan taraf çiçek bahçemiz. Burada işte arılar bal üretiyor. Biraz daha görsellik amaçlı bir yer burası. Çok baldan para kazandığımızdan değil de işte çiçekler var, bal var. Burada diğer hayvanlarımız var. Yer mantarlarımız hep buradalar. Bildiğiniz ya da bilmediğiniz gibi yer mantarı eğer iridium yıldıza sahipse çok pahalı bir fiyattan satılıyor. Hatta yer mantarı yağına dönüştürdüğünüz haliyle normal hali arasındaki fiyat farkı çok az. O yüzden hiç uğraşmaya gerek yok. Şu makinelerden daha fazla yapmadık. İşte elimizdekiyle yetiniyoruz. Kalanları da bu şekilde satıyoruz. Zaten bayağı para ediyor bu şekilde de. Buradan aşağıyı göstermek istiyorum size. Buradan mağaraya gidiliyor. İşte azıcık kaldırımda falan süsledik. Evet, ihtiyacımız olduğunda gelmez zaten. Bir sürü burada nar birikmiş bak. Dört tane nar birikmiş. Buranın da hepsini toplamayacağım dediğim gibi çünkü videoda süre kısıtlı. Buraya da sokak lambalarımızı yerleştirdik. Aşağıya full çimen yaptık. Bu göleti bu şekilde kapattık. Hayvanlar geçemiyor zaten. Böyle açıklığımız var bir tane. Buraya dört tane ağaç ekip süsledik. İşte buralarda da sokak lambalarımız falan var. Atıma tekrar biniyorum. Bu arada bir şey yok. Öyle aralık. Burası da bizim patates tarlamız. Seriyi izleyenler bilir, ben patates ekmeyi bayağı bir severim. <laughs> Patates çünkü çok kısa sürede güzel bir para kazanmanızı sağlıyor. Özellikle oyunun başlangıcındaysanız altı günde direkt paranızı kazandırdığı için güzel bir kaynak. Bunun dışında pek de bir şey yok. İşte buraları falan süsledik. Banklar koyduk aralara, fıçılar koyduk. Biraz daha uzaktan göstermek istiyorum. Bir de akşam olunca akşam turunu yapacağım buranın. Ha, bu baraka hakkında konuşmadım. Bu baraka diğerlerinden ayrı. Çünkü bu baraka kimseye ait değil. Aslında şu anda save'de yedi kişi var. sekizinci kişi hep boş kaldı. İlla ki bir sorun oldu. Artık bizi ghostlayıp çıkanlar mı dersin? Tüm paramızı çantaya basıp kaçanlar mı dersin? beş yüz saat oynadığını iddia eden karabuslar mı dersiniz? Onu ben bilemem ama şu anda bu barakamız meydanın yanında boş bir şekilde duruyor. Gezmeye devam edelim hadi.
Özellikle yeni çiftlikte çiftliği düzenlemek bence çok zordu. Çünkü baktığınızda şu köşeler falan full yamuk yumuk. Bakın özellikle sol taraf falan yamuk yumuk. Bir de sekiz kişiyiz ya, iyice zorlandık. Bu video kalabalık olan gruplara ve bu çiftliği, çayır çiftliğini seçmiş kişilere yardımcı olur diye umuyorum. Buraya da şöyle bir kapı koyduk ki şuradan T P atanlar rahat bir şekilde gelip buradan geçebilsin diye. Ve akşam oldu. Akşam da turumuzu atacağız. Yine buradan başladım. Işıklandırmaları bayağı güzel ayarladığımızı düşünüyorum akşam için. Bahçemiz, meydanımız, boş barakamız. Diğer boş olmayan boş barakalarımız. İkinci tarlamız. Diğer evler, seramız, balık havuzumuz ve yine atlarımız. Gezmeyi de bitirdiğimize göre bu videoluk benden bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Video serisini ben çok güzel olduğunu düşünüyorum. Eğer izlemediyseniz kesinlikle izlemenizi öneririm. Kalabalık bir şekilde, eğlenceli bir şekilde oynadık. Ayrıca videoları editledim, yani bayağı uğraştırdı beni. O zaman başka videolarda, başka oyunlarda, başka günlerde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Neredeyse unutuyordum. Bugün yatıp kazandığımız paraya bakacağız değil mi? <laughs> Bakalım ne kadar kazanmışız. Evet, bugün dört yüz altmış iki bin gold kazanmışız.